Eray Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üniversite olarak ikincisini düzenlediğimiz Yerel Kalkınma Sempozyumuna neler söylemek istersiniz?
Yerel Kalkınma Sempozyumu bizim Bolu'daki ürünlerimiz ve gastronomi için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Buradaki birçok firmamızın ve bizi nasıl yansıtabilirizin, yereli nasıl daha uluslararasına sokabilirizin için yapılmış çok güzel bir sempozyum. Ben üniversitemizi ve bu ekibin arkasında kim varsa tekrardan tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Peki son olarak e, katılımcılarımıza ve Bolu halkımıza söylemek istediğiniz şeyler var mıdır?
Valla Bolu'yu çok seviyorum. Bolu'luları da çok seviyorum. Kendim zaten buralıyım. Buraya hizmet etmek için doğmuş bir adamım. Ee, herkese selamlarımı gönderiyorum. Saygılar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.